Evet, merhaba, hepinize selamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir mobil klima var Beko'nun. Bunun tanıtımını yapacağız. İşe yarıyor mu? Ne kadar ses çıkartıyor? Ne kadar güç harcıyor? Ve ne kadar bir soğutma performansı var vesaire. Hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım. Ev içerisinde vesaire kullanılır mı? Yani nasıl bir performans alacaksınız ve fiyatları hangi aralıklarda, ondan bahsedeceğim. Normalde bu klima bizim ofisteydi, boş duruyordu. Yeni almadık, onu söyleyeyim arkadaşlar. Yaklaşık bir üç senelik, dört senelik bir klima olması gerekiyor. Ama çok kullanılmadı. Yani herhangi bir böyle aşırı derecede bir kullanım olmadı. Hep aynı yerde duruyordu. Çünkü hiçbir türlü bizim bir işimize yaramadı. Bir yerden almıştık bunu. Şimdi şöyle bahsedeyim. Şöyle klimayı da alayım. Şöyle anlatayım. Yani ilk çalıştıracağız. Sesine, soğutma performansına vesaire bakacağız. Ben bunu eve getirdim. Evde bir klima var ama bozuldu. Bayağı eskiydi o klima. Eve getirdim. O klimayı servise verdiğimiz için ama benim evde şöyle göstereyim. Burası ufak bir balkon arkadaşlar. Yani teras gibi. Şöyle de bir kapımız var ve diğer odada pencere var. Yani biz sadece buradan salonu soğutmaya çalıştık ama çift taraflı şöyle cam olduğu için buna bir delik açamadık. O yüzden bunun şöyle de göstereyim. Şu şekilde uzayan bayağı böyle büyük. Şöyle elimden de fark ediyorsunuzdur. Bir hortumu var. Bunun ağzı da var. Birazdan onu da takarım. Uzuyor arkadaşlar. Yani delik açmanız gerekiyor. Evet, şu şekilde göstereyim. Normalde bunun bir pencere kiti var. Yeni aldığınız zaman pencere kiti var. E, resmini koyuyorum, şöyle bakarsınız. Normalde öyle olması gerekiyor. Dediğim gibi sıfır almadık. Penceremiz de yok. Yani odadan dışarı çıktığınız zaman şöyle ufak bir jalüzili kapanmış bir yerimiz var. Yani teras gibi bir yerimiz var. O yüzden bizim işimize yaramadı. E ben bunu daha sonra terasta kullanayım dedim. Dışarıya hortumunu veriyorum. Şu şekilde pencereden. Şuradan pencereden işte burada oturduğum zaman hortumu dışarı veriyorum. Öyle çalıştırıyoruz. Şimdi bir klimamıza geçelim. Daha sonra onu da çalıştıracağız zaten. Klimanın sesine, performansına bakacağız arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi bu dışarıya çok sıcak. Yani gerçekten klimanın, normal bir klimanın verdiği dışarıya sıcaklığı gibi bir sıcaklık veriyor. Şurada da Şurada da gene borumuz var. Buradan da su akıtıyor. Yani aynı normal klimadaki gibi damla damla su akıtıyor. Gerçekten iyi bir su akıtıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir klimamızı çevirelim. Evet, portatif klimayı içeri, yani portatif klimanın kablosunu, güç kablosunu taktım prize arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Normal büyük bir salonda, yani böyle bir otuz metrekare, kırk metrekare bir salonda işinize yarar mı? Normal bir klima gibi yaramayacağına yüzde yüz eminim. Ama bu portatif klima olduğu için ve pencere kitiniz varsa hani her yerde gezdirebilirsiniz. Ne bileyim, bağ evidir, prefabrik evdir, işte bu şekilde konteynerlarda falan filan kullanabilirsiniz. Şöyle klimayı Bir açalım. Şimdi soğutmaya başlıyor. Şurada fan ayarı var. İşte yüksek, orta ve düşük seviyede fanını çalıştırabiliyorsunuz. Sesine birazdan bakacağım. Hemen tabii ki normal klima gibi soğumuyor. Ama fandan şu an serinlik veriyor. Burada modları var. Sıcak, soğuk, işte sadece fan ve nem olarak çalıştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda klimanın yani uyku modu da var. Ayarlayabiliyorsunuz ve kapanıyor. Yine şöyle anlatayım. Şimdi klima soğumaya başladığı zaman şu hortumdan, yani şöyle şu hortumdan klima soğumaya başladığı zaman aşırı derecede yüksek bir şekilde sıcaklık veriyor. Hatta şu boru bile ısınıyor. Şöyle metalden yapmışlar. Şöyle plastik ama e, uzuyor böyle arkadaşlar. İstediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. Yani bayağı bir uzunluk seviyesi var. Dediğim gibi biz burada otururken, terasta otururken ben bunu dışarıya veriyorum. Hani hiç olmadı burada işte normal klima yok. Otururken bir serinlik veriyor. Soğutuyor mu? Cam açık olduğu zaman bile, yani hortumu dışarıdaysa gerçekten soğutuyor. Onu da söyleyeyim. Ama dediğim gibi hani yüksek bir performans, işte iki artı bir, üç artı bir dairelerde hani böyle tüm odaları soğutacak, işte bilmem ne evi komple soğutacak gibi bir performans beklemeyin. Evet, şimdi klima çalışıyor arkadaşlar. Bir de klimayı bir ters çevireyim. Şimdi burada olay abi, şuradan dışarıya, şuradan içeriye, şöyle göstereyim. Şuradan içeriden içerideki sıcaklığı alıyor. Buradan dışarı veriyor. Yani buradan da dışarı veriyor. Buradan gezdiriyor. Buradan da dışarı veriyor. İçerideki sıcaklığı da buradan alıyor. Onu anlatayım ve söyleyeyim. Buradan da gene söylediğimiz gibi bir suyumuz var. Tam performans klima çalıştığı zaman, yani soğutmaya başladığı zaman, şöyle biraz ayarını da düşüreyim. Tam soğutmaya başladığı zaman buradan aşırı derecede bir sıcaklık veriyor. Yani bunu ya delik açacaksınız, yani soba borusu tarzında bir evde oturuyorsanız oradan da verebilirsiniz. Güzel bir delik açabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim oturduğum yer rezidans ve buradan herhangi bir dışarıya bir soğuk şey verecek, yani delik açacak bir herhangi bir yerim yok. Benim işime yaramadı. Gene de kalsın evde. Yani terası soğutmak için oturduğum zaman kullanıyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir ufak bir şeyim var. Bunu koyuyorum altına. Suyu buraya damlıyor. Arkadaşlar şunu göstereyim. Sanırım bir buçuk litre vesaire olması lazım bu. Bakayım yazıyor mu bir yerde. Evet, bir litre veya bir buçuk litre olması lazım. Klima soğutmaya başladıktan itibaren bir buçuk saatte bu kadar su veriyor. Yani su da çok <laughs> önemli. Hani ya damacana koyacaksınız. üç dört saat beş saat o damacanayı sadece su verecek. Diğer türlü evi de su basabilir. Onu da söyleyeyim. Evet, tam soğutmaya başladı şu an klima. Yani bir beş dakika ve on dakika arası klima tam böyle soğutma moduna geçiyor. Evet, şöyle hortumdan da çok yüksek derecede bir sıcaklık veriyor. Sesine bakacağız. Şu an terastayız. Sesi mikrofonda dayayacağım. Çok da sessiz çalışmıyor. Onu da kesinlikle vurgulayayım arkadaşlar. Böyle çok sessiz bir şey değil.
Soğutuyor. Şu an gayet güzel bir e, soğukluk veriyor dışarıya. Soğutuyor, güzel ama dediğim gibi büyük bir salonu bununla soğutamazsınız. Salonda olsa bile bunun bir dışarıya hortum vesaire vermeniz gerekiyor. Yani burada işte Beko var, aynı Arçelik'te vesaire de var. Markayı kesinlikle kötülemiyorum. Yani her türlü kullanılabilir. İşte ne bileyim demin söylediğim gibi bir iş için konteyner vesaire kuruluyor. Veya işte prefabrik evler vesaire oluyor. Ufak odalar oluyor. Onun için bence ideal ama böyle iki artı bir, üç artı bir evde kullanmalık bir şey değil. Şimdi bunun normalde ev için şöyle şu cama takılan, şöyle göstereyim. Şu cama takılan, bu bizimki açılıyor arkadaşlar. Bakın burası komple açılıyor. Yani normal balkon oluyor burası. Şey var, yani normal pencerede kiti var. Kiti de şöyle resmini koyayım. Kiti var ama o kit bende yok. Dediğim gibi sıfır almadım. Yani eğer öyle bir küçük ufak odanız varsa o kiti alarak da ev içerisinde kullanabilirsiniz. Yani illaki bir yere delik delmenize gerek de kalmıyor. Ama bana kalırsa kit hiç hoşuma gitmedi. Birkaç arkadaş video çekmiş, <laughs> çok berbat duruyor. Yani cam açık işte bilmem ne arasından şey yapmışlar, geçirmişler falan ama ben gerçekten hiç beğenmedim kiti de. Ama bir delik açarak dışarıya verirseniz havayı bence daha iyi bir performans alırsınız diye tahmin ediyorum. Evet, şu an klima gerçekten iyi bir şekilde soğutuyor. Şimdi bir de sesine bakın isterseniz. Evet, sesi de böyle arkadaşlar. Şimdi bunun bir de fiyatına gelelim abi. Bu Beko'nun aynısı, yani şu klimanın aynısı şu an e-ticaret platformlarında dokuz bin beş yüz, dokuz bin yani on bin arası gidiyor. Verilir mi? Demin söylediğim gibi yani ev için bence verilmez ama ufak bir ofis olur, prefabrik olur vesaire bence kullanılabilir. Her yerden çünkü taşınılıyor. Mobil klima. Ama dediğim gibi yani dış ünitesi olan ve büyük klimalarla kesinlikle bunu kıyaslamayın arkadaşlar. Yani çünkü o daha iyi bir performans mutlaka veriyor. Bu normal işte bu şekilde ufak bir yeri soğutmak için kullanabilirsiniz. Ben dedim söylediğim gibi yani cam açık, hortumunu dışarıya veriyoruz ve o zaman bile iyi bir performans alıyoruz arkadaşlar. Gene o içerideki sıcaklığı düşürüyor, nemi de düşürüyor. Güzel yani ama dediğim gibi yani büyük bir ev içerisinde kullanmanız bence çok mantıklı da değil. Evet, portatif klima bu şekildeydi. Umarım video işinize yaramıştır. Takıldığınız bir soru olabilir, olursa e, sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.